Zemzem'in biri Hacı Ölesvet, diğeri Ebu Kübeys ve Safa Tefesi, bir diğeri Merve Tepesi hizasından 13 metre aşağıdan çıkıp kuyuyu besleyen 3 ana kaynağı vardır. Hacer Lesvet'in karşısında bulunan ve 30 metre aşağıdaki kaynak Zemzem'in ana kaynağıdır. Videoda konumu tarif etmektedir. Eskiden burada aşağı inen merdivenler varmış ve hacılar iner buradan kaynağından su içerlermiş fakat kuyu şu an kapalı. Zemzem suyu şu an Kabe'nin 4 kilometre ilerisindeki Kuday bölgesinde bulunan burada kurulan Kral Abdullah Zemzem kompleksine kanallarla taşınmakta ve orada el değmeden dolum yapılmaktadır. Zemzem suyu arıtma tesisinde yüksek teknoloji kullanılarak filtrelenerek arıtma ve sterilizasyon işleminden geçer. Yine bu tesiste şişelenmiş zemzem, küresel teknolojinin en son araç ve yöntemleri doğrultusunda en yüksek düzeyde saflaştırma ve paketleme depolama işlemine maruz bırakılarak e, otomatik dağıtıma uygun hale gelir. Ve tesiste günlük 200 bin tane 5 litrelik zemzem üretilir. Bu tesisten ayrıca gidip zemzem doldurabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla su halkı aylık 4, zem, 4 şişe zemzem ee, diğerleri de pasaportla iki şişe zemzem doldurabilirler.